Kurban olan dillerine.
Mahallemizdeki ağaçlandırma sahamıza günün anısına Muhtarlar Hatıra Ormanı ismi verilmesi başkanımızca uygun görüldü. Değerli muhtar arkadaşlarım, Muhtarlar Gününüz kutlu olsun.
Bugün mahallelerinde devlet kurumlarımızın temsil eden, devletimizle halkımız arasında köprü olan, mahallelerinde yaşayan insanların hem hüznünde hem sevincinde en yakınında olan yerel yöneticilerimiz, muhtarlarımızın günü. Muhtarlar gününüz kutlu olsun.
Bugün Aliağa ilçemizin en eski, en güzel köylerinden biri Kalabak Köyü'nde bir aradayız. Demokrasi zincirinin ilk halkası muhtarlarımızla Muhtarlar Günü vesilesiyle İzmir Muhtarları Anı Ormanı için fidan dikimini gerçekleştirmenin sevincini yaşıyoruz. Çok zor ama bir o kadar da onurlu ve önemli bir görev yürüttüğünüzü ve İzmirlilere hizmet ettiğinizi biliyoruz ve bu nedenle hepinizle ayrı ayrı iftihar ediyor, hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyoruz.